CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN BUGÜN ERZURUM'DAYDI. AK PARTİ TEŞKİLATIYLA BİR ARAYA GELDİ. iki bin yirmi üç YILI HEDEFLERİNE İLERLERKEN KENETLENME, BİRLİKTE MÜCADELE ETME ÇAĞRISI YAPTI. YAPIMI TAMAMLANAN PROJELERİN AÇILIŞINI YAPAN CUMHURBAŞKANI, SEL FELAKETİNE MARUZ KALAN RİZE'NİN AFET BÖLGESİ İLAN EDİLECEĞİNİ DE AÇIKLADI.
iki bin yirmi üç ile ilgili siyasi mühendisliklerin çöpe atılması, Türkiye ve Türk milletiyle ilgili heveslerin kursaklarda kalması vereceğimiz mücadeleye bağlıdır. Buna hazır mıyız?
Hem içeride hem de dışarıdaki adreslereydi mesajı. Teşkilatına seslendi, kenetlenme çağrısı yaptı.
Milletle bağımızı sağlam tuttuğumuz ölçüde ülkemize ve partimize yönelik operasyonları boşa çıkarabiliriz.
AK Parti genişletilmiş il danışma toplantısında kürsüdeydi Cumhurbaşkanı. Dadaş Erdoğan sloganlarıyla karşılandı Erzurum'da.
Dadaşlara canı gönülden teşekkür ediyorum.
Kadın ve gençlik kollarının sevgi gösterilerinde büyük rekabet vardı.
Gençler, hanımlar sizi solladı.
Gelecek için yol haritamızı belirliyoruz diyen Erdoğan, sandıkta başarılı olmanın sırrını açıkladı.
Böbürlenme, vatandaşla arasına aşılmaz duvarlar örme bize asla yakışmaz. Hele hele bizim siyasetimizde milletle inatlaşmak kesinlikle söz konusu değildir.
Erzurum'da yapımı tamamlanan projelerin toplu açılışını da yaptı.
Yalan, iftira ve istismar siyaseti yapmanın ötesinde bu ülkeye hiçbir sözü olmayanlar hangi ittifakı kurarlarsa kursunlar milletimizden karşılık bulamazlar.
Rize'de yaşanan sel felaketi de Cumhurbaşkanı'nın gündemindeydi.
Büyük bir felaketi Rize'de yaşadık. O bölgeler inşallah afet bölgesi olacak ve yapacağımız ilk kabine toplantısında da bunu inşallah teminat altına alacağız.